Yazın kavurucu sıcaklarında sizi en çok hangisi serinletir? Büyük tip vantilatörler ve masa vantilatörlerinden sonra bu videoda sizin için el fanlarının da detaylı bir şekilde masaya yatırdım. Rüzgar güçlerini, gürültü seviyelerini, enerji tüketimleri ve ekstra özelliklerini detaylı bir şekilde kıyasladım. Burada el fanları dedik ancak klasik bu şekilde yelpazeyi de eklemek istedim. Şarjlı el fanlarına kıyasla nasıl bir performans veriyor? Bu video sizin için mi bilmiyorum ama bir tanıdığınızın işine çok yarayabilir. Videoda bir sponsorluk yoktur. Tüm ürünlerin ücretini ödeyerek aldım. Destek olmak isterseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yine tüm ürünlerin linkleri açıklamalar kısmında mevcut. Beğendiğiniz ürünleri o linkleri kullanarak alırsanız da bu tarz objektif incelemeler yapmamda beni desteklemiş olursunuz. Şimdi testlerimiz başlasın. İlk ürünümüz JisuLife markasının Life beş Plus modeli böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu içerisinden şarj kablosu, askı aparatı ve kullanım kılavuzu geliyor. Şöyle bir tasarımına yakından baktığımız zaman içerisindeki pervane tamamıyla korunaklı şekilde yapılmış. Önünde bir buton bulunuyor. Bu butona bastığınız zaman işte birinci seviye, iki, üç, dört ve beşinci seviye olmak üzere beş farklı seviyesi bulunuyor. Herhangi bir ışığı yok. Arka kısmında bir şarj girişi ve üzerinde bir ışık bulunuyor. Şarjını görebilsek güzel olurdu. Böyle bir eksi kısmı söylenebilir. Yine alt kısmı düz yapıda, yani rahat bir şekilde masada da kullanabilirsiniz. Yine şuradan askı ipi takabiliyorsunuz. Genel malzeme kalitesi elinize aldığınız zaman böyle kaliteli bir ürün tuttuğunuzu hissediyorsunuz. Bu ürün tam olarak masadan yere de iki kere düştü ve herhangi bir sorun olmadı. Acaba dedim ekstra bir ses çıkartır mı? Fan sesi gibi. Bariz bir fan sesi de çıkarmadı. Bence büyük avantajı etrafının böyle korunaklı olması, yani rahat bir şekilde yaklaştırabilirsiniz kendinize. Diğer modelimiz Robeve markasının fanı. Bunu İşe Yarar Ürünler serisinde üç yıl önce incelemiştim. Yani üç yıldır kızım kullanıyor. Arka kapağı da kaybolmuş. on santimlik bir pervanesi bulunuyor. üç kademesi var. Birinci kademe, iki, üç. Üzerindeki şarj üzerinden görebiliyorsunuz. Kırmızı yandığı zaman şarj etmeniz anlamına geliyor. Bir daha bastığınız zaman da altta bir ışık özelliği mevcut. Basit bir ışığı da bulunuyor. on sekiz altı yüz elli standart pille birlikte geliyor. Şöyle bir katlanma mekanizması da var. Böyle katlayarak çantada da taşıyabilirsiniz. Genel malzeme kalitesi yani çok iyi değil ancak fiyatına göre kabul edilebilir bir kalite denebilir. Tam dengesini iyi ayarlarsanız masada da bu şekilde kullanılabiliyor. Diğer bir ürünümüz Enşal markasının mini bir fanı. Böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu içerisinden yine minik bir askı aparatı ve şarj kablosu geliyor. Bu ürünün en başta negatif kısmını söyleyeyim. Şöyle bir özel kablosu bulunuyor. Yani bu kabloyu kaybederseniz bir daha benzerini bulmak zor olabilir. Burada Type-C girişi olsa güzel olurdu. Yine bunda da şöyle masada kullanılabilmek için bir ayak mevcut. Bu güzel olmuş. Tek kademesi var. Basıyorsunuz çalışıyor ve basıyorsunuz tekrar kapanıyor. Yine genel malzeme kalitesi bunun da tam böyle orta seviyede denebilir. Hatta şu kısım şöyle çıkıyor da içerisini açmadım ancak bunda da yine on sekiz altı yüz elli pil olacağını düşünüyorum. Benim oğlumun en çok beğendiği model bu oldu. Özellikle şöyle önünde ananas olduğundan dolayı altı buçuk santimlik minik bir pervanesi bulunuyor.
Diğer modelimizin ismi kutu üzerinde Bleach olarak yazıyor ancak satış sayfasında Enşal olarak belirtilmiş. Böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Yine bunda da bir askı ipi mevcut. Yine şarj kablosu da kutu içerisine eklenmiş. Şöyle masada durabilmesi için bir aparat mevcut. Şöyle şuradan şarj oluyor. Bu şekilde katlanma imkanı da mevcut. Yani böyle masada da kullanılabilir. Yine böyle de masada duruyor. Şuraya bastığınız zaman birinci vites, yani birinci kademe, ikinci kademe, üç, dört ve beş olduğunu görüyorsunuz. Yine buradan şarjını da yüzdeli şekilde görüyorsunuz. Bazen böyle anlık olarak birden düşebiliyor şarjı. Şu an örneğin doksan sekiz gördüğünüz gibi. Genel olarak bu da tam böyle orta kalitede giriş seviyesinde bir ürün. Yani malzeme kalitesi çok üst seviye değil. Yine fiyatına göre kabul edilebilir. Diğer bir ürünümüz iCooly markasının fanı. Bu da yine böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu içerisinden bir askı ipi ve Type-C şarj kablosu geliyor. Bu videodaki tasarım açısından böyle en beğendiğim model diyebilirim. Şöyle minik bir tasarımı var. Yani şöyle kolay bir şekilde cebinize atıp götürebilirsiniz. Yani hiç fan olduğu bile belli değil yani gördüğünüz gibi çok küçük yapıda gerçekten. Şuradan şarj oluyor. Buradan da gücünü ayarlayabiliyorsunuz. Şurada bir tırnak var. Şöyle açıyorsunuz ve gördüğünüz gibi iki adet pervane karşılıyor bizi. Buraya bastığınız zaman çalışıyor. Bir daha basıyorsunuz ikinci kademe, bir daha basıyorsunuz üçüncü kademe. Gerçekten çok inovatif bir ürün yapmışlar. Peki derseniz ki yani böyle bir ürün var. Bunu şöyle yaklaştırdığımız zaman çarparsa ne olur? Gördüğünüz gibi çarparsa duruyor. Acı oluşturmuyor. Çok yumuşak yapılmış pervaneleri. Hatta şöyle direkt yüzümde deneyeyim. Oo, yüzü bir tık acıttı. Ancak durduğu zaman da tekrar çalışmıyor. Bir daha başlatmanız gerekiyor. Böyle bir güvenlik önlemi eklemişler. Şöyle elimizi dokunalım. Yani elde de çok acıttığı söylenemez. Bak son seviyede bir miktar acıtma yapıyor, evet. Kullanırken çok böyle yaklaştırmadan şöyle kullanmakta fayda var ki bence bu inovatif özelliğiyle birlikte o negatif kısmı kabul edilebilir. Bir de şöyle güzel özelliği var. Şöyle açtığınız örneğin. Yani şu kısımda düz olduğu için böyle masaya koyarak da kullanabiliyorsunuz. Böyle de güzel bir kullanım senaryosu var. Malzeme kalitesi de yani neredeyse bu videodaki en kaliteli ürün denebilir. Malzeme kalitesi hissiyatı açısından pervaneyi bu şekilde getirerek de tekrar katlayarak direkt cebinize atabiliyorsunuz. Tutuş konforu ve ağırlık kısmına geldiğimiz zaman yine boyutlarına da şöyle bir bakalım. Bunun boyutu on iki santim, bu yirmi santim, on dört, on altı ve şöyle de yirmi bir santim olarak uzunlukları mevcut. Burada klasik yelpazeye geldiğimiz zaman elli T L'lik bir fiyatı var. Ben şöyle ahşap olanı tercih ettim. Gördüğünüz gibi tek hamlede açıyorsunuz ve tek hamlede kapatabiliyorsunuz. Yine taşınabilirlik açısından da gayet başarılı denebilir. İstediğiniz hızda, istediğiniz uzaklıkta ayarlayabiliyorsunuz. Bunun da uzunluğuna baktığımız zaman yirmi santimlik bir uzunluğu bulunuyor. Şöyle ağırlıklarını hızlıca bir kıyaslayalım. yirmi sekiz gram Jisulife iki yüz yirmi iki gram. Bunda dört bin miliamperlik batarya var. Ondan dolayı bir miktar ağır. yüz on dört gram. iCool'i yüz yedi gram. Enchal'ın L C D'li modeli yüz on gram ve Robe'nin de modeli yüz yirmi gram. Yani tutuş konforu açısından burada çok çok farklılık yok denebilir. Tutuş açısından en beğendiğim model bu oldu. Yani korunak olması açısından hem de biraz daha böyle kalın olması açısından rahat bir şekilde tutabiliyorsunuz. Aralarında böyle uçurum farklılıklar yok. Anometre yardımıyla, yani rüzgar ölçen cihaz sayesinde bu fanların maksimum ne kadar rüzgar hızı verebildiklerini ölçtüm en yakın mesafeden. Burada JisuLife dokuz nokta dört metre bölü saniye ile birinci sıraya yerleşti. İkinci sırada ise burada Eşal'ın tek fanlı olan modeli vardı. Üçüncü sırada yine burada iCool'i yer alıyor. Diğerlerinin de sıralamasını görüyorsunuz. El fanlarını biz tabii ki çok yakından kullanmıyoruz. Bir miktar daha uzaktan kullanıyoruz. Bununla alakalı da ortalama bir uzaklık belirledim. Yani altmış santimden ideal uzaklık olarak ne kadar rüzgar hızı verebildiklerini de ölçtüm ayrı ayrı. Grafikte modellerin altmış santim uzaklıktan maksimum rüzgar hızlarını görüyorsunuz. Yani burada en yüksek yine JisuLife, en düşük ise burada yelpaze olarak belirtildi. Yani yelpazeyi biraz daha uzaktan yaptığınız zaman en az rüzgarı bu verdi. Diğerlerinin de sıralamalarını görüyorsunuz. Hava debisi olarak yani C M F kısaltmasıyla bir değer daha bulunuyor. Bu değer mini el fanlarının hava çıkış alanları, yani yuvarlak olanların çapının metrekare cinsinden değeri ve maksimum hava çıkışı çarpılarak hesaplanıyor. Yani burada gördüğünüz formüle göre. Bu değer gerçek performanslarını kıyaslama açısından ne kadar zamanda ne kadar hava miktarını taşıdıklarını gösteriyor bize. Cihazların havayı ne kadar hızlı ve ne kadar geniş bir alana üflediğini bu değere bakarak görüyoruz. Buradaki sıralamaya baktığımız zaman yelpazenin en yüksek C M F değeri olduğunu görüyorsunuz. Bunun en büyük sebebi de şöyle açtığınız zaman otuz santimlik bir genişliği olduğu için çok daha büyük bir havayı size doğru hareket ettirebiliyor yelpaze. Özellikle yakından da kullanırsanız. Tabii ki burada yelpazeyi bir kenara bırakırsak ikinci sırada JisuLife ve iCool'un orta düzeyde bir çıkışları bulunuyor. yetmiş yedi ve altmış sekiz C M F olarak. Yine burada her kademeye göre, yani altmış santimden hepsinin farklı kademeleri var. İşte JisuLife beş kademeli, iCool üç kademeli şekilde farklı kademelere göre de rüzgar hızlarının grafiğini görüyorsunuz. iCool'un bir eksi kısmı önünde bir rüzgar yönlendirici olmadığı için, yani örneğin bunda şurada gördüğünüz gibi rüzgarlar bu kısmın arasından geliyor. Yine bunda öndeki şekil sayesinde rüzgara bir miktar yön verebiliyor. iCool'da bu özellik olmadığı için, yani önünde gördüğünüz gibi sadece bir pervane var. Basıyorsunuz ve bu pervaneden sadece hava geliyor. Yani uzak mesafelerden, özellikle altmış santimden ikinci mod ve üçüncü mod arasında ben çok böyle bir farklılık hissedemedim. Yani uzak mesafelerdeki rüzgar etkisi açısından bir miktar bu model için negatif bir kısım denebilir. Burada JisuLife başlangıçta çok güçlü fakat altmış santimden hızı en fazla azalan model. Buna rağmen mutlak olarak da hala en yüksek değer. Bu iCool'da dediğim gibi ikinci ve üçüncü kademede çok bariz bir serinlik hissiyatı yok. Yine diğer modeller de özellikle böyle son seviyelerinde altmış santimden etkili bir serinlik verebiliyorlar.
Yüksek fan seviyesinde altmış santimden yeterli serinlik verebildiklerini belirttim. Ancak bir el fanı kullanıyorsanız bence gürültü seviyesi de en önemli noktalardan birisi. Burada bir desibel metre yardımıyla çıkardıkları gürültü seviyelerini de yine altmış santim uzaklıktan ayrı ayrı olarak her kademede ne kadar gürültü çıkardıklarını buradaki tabloda görüyorsunuz. Yani burada fikir vermesi açısından günlük kullanımda hangi ürünlerin veya nelerin ne kadar ses çıkardığını da bu tablodan görebilirsiniz. Yani burada sessiz bir odada beş desibel ve üzeri bir tık rahatsız edici denebilir. Yani çıkardıkları sesi buna göre yorumlamakta fayda var. Jisulife ve iCool'u modelleri hariç diğerleri kırk beşin üzerinde gördüğünüz gibi. Yine burada her kademe için yani altmış santim uzaklıktan ne kadar gürültü seviyelerinin olduğunu görüyorsunuz. Farklı kademeleri olanların da toplam kademelerinin ortalaması üzerinden de bir grafik var. Buradan da grafiklerini görüyorsunuz. Burada iCool'un ikinci ve üçüncü seviyeleri arasında çok ciddi bir gürültü seviyesi var. Şurada da direkt size göstereyim. Şu an örneğin birinci seviyede basıyorum iki. üçe bastığım zaman böyle sivrisinek vızıltısı gibi ciddi bir gürültü oluyor. Yani bunu üçüncüde kullanmak gerçekten çok mantıklı değil. ikide üç arasında bir serinletme farkı da çok olmadığı için ikide kullanmak veya ben hatta bunu test ederken çoğunlukla birinci seviyede masada kullandım. Birinci seviyede gayet yeterli. Yine diğerleri de maalesef bir miktar sesli çalışıyorlar. Bunların da en büyük sebebi fiyatları da uygun olduğu için içerisindeki pervane değebiliyor ara ara. Farklı açılarda tutarken de pervane değdiği için yüksek bir ses çıkartıyor. Örneğin bakalım pancar motoru gibi tır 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 gerçekten çok ciddi bir ses çıkartıyor. Yani burada kırk beş desibeli baz alabilirsiniz. Hadi bakın böyle bir tıkırtı sesi gelebiliyor özellikle elde kullandığınız zaman. E, tabii ki burada Jisulife da bir miktar ses var. Ancak onlara kıyasla çok çok daha az denebilir. ikiden sonra yani üçüncü seviyede hissedilebilir bir gürültü seviyesi var. Yine pervane içeride ancak herhangi bir şekilde bir yere değmiyor bunda. Yani şöyle vursanız dahi pervaneyi güzel bir şekilde ayarlamışlar. Herhangi bir vurma yapmıyor. Yine bu cihazlarda bildiğiniz gibi bir batarya da bulunuyor. Batarya kapasitelerini buradaki tabloda görüyorsunuz. En büyük batarya Jisulife modelinde bulunuyor. dört bin miliamperlik bir batarya var. Burada iCool'da iki bin miliamper, diğerlerinin de değerlerini görüyorsunuz. Hepsinin farklı kademelere göre ortalama bir kullanım sürelerini test ettim. Örneğin burada Jisulife birinci kademede, yani en düşük kademede on dört saat otuz yedi dakika boyunca kullanılabildi. Kendi kutu üzerinde de on beş buçuk saat boyunca kullanılabildiği yazıyordu ki bence gayet iyi bir değer. Orta seviyede yani üçüncü kademede yedi saat yirmi dört dakika, en yüksek seviyede ise yani beşinci kademede üç buçuk saat boyunca kullanılabildi. Gayet iyi değerler. Robe markası siyah olan model orta kademede, bunda üç kademe var. Tam olarak orta kademesinde elli sekiz dakika boyunca çalışabildi. Bir miktar az denebilir. Bunun da avantajı şu arka kısmından on sekiz altı yüz elli pili çıkartarak farklı bir pil takarak direkt kullanmaya devam edebilirsiniz. Tek kademeli olan model ise tek şarj ile bir saat on beş dakika boyunca Çalışabildi. Bence bir miktar az. L C D'li olan model ise tam olarak orta kademede, yani üçüncü kademesinde bir saat kırk beş dakika boyunca çalışabildi. Bu da bence bir miktar az. iCool ise burada da üç kademe bulunuyor. Tam olarak orta kademede, yani ikinci kademede bu da on üç saat elli iki dakika boyunca çalışabildi. Bence çok güzel bir değer. Yani bunu birinci kademeye alsanız çok rahat on beş saatin üzerine çıkabileceğini düşünüyorum. Bunun da zaten kendi kutu üzerinde de on yedi saatlik bir kullanım süresi olduğu belirtiliyor. Şu Jisu yaklaşık üç saatte tam şarjına ulaştı. Diğerleri de yine iki ile üç saat arasında tam şarjlarına ulaşacaktır. Yani burada batarya açısından Jisu ve iCool birinciliği direkt kazandı denebilir. Fiyat ve değerlendirme kısmına gelecek olursak Jisu Life markası gerçekten mini fan olayına adamlar kafayı takmışlar. Sadece mini el fanı üretiyorlar. Herhangi bir işbirliğim yok. Dediğim gibi ürünün kendisini ücretini vererek aldım ancak diğer ürünlere de baktığım zaman, yani testlerde de izlediğiniz gibi ürünü gerçekten başarılı. Çok da farklı ürünleri var. Yani eksi kısmı belki burada Türkiye'de göre bir tık pahalı olabilir. Lakin performansı ile, yani masada da kullanılabilmesiyle eksi kısmını kapatıyor denebilir. Burada Anshell'ın bu L C D'li beş kademeli olan modeli fiyatına göre öne çıkıyor. Serinletme performansı da yine fiyatına kıyasla gayet iyi denebilir. Malzeme kalitesi biraz zayıf. Yani masa aparatı ile masada da kullanabilmesi artı kısmı, eksi kısmında yine bir miktar sesli çalışması. Anshell'ın minik fanının da yine boyutuna göre etkili performansı var. Bizim oğlanın en beğendiği model bu oldu. Özellikle inceleme bittiğinde bunu mutlaka bana verdi. Bu da yine boyutuna göre etkili bir serinliği var. Eksi kısmı tek fanının olması ve batarya süresi denebilir. iCool ise katlanıp cebinizde veya çantanızda çok az yer kaplamasıyla videodaki taşınabilirlik olarak en başarılı model. Çok sorun olmuyor. Yine de pervaneleri açıkta olmasıyla bir tık dikkatli kullanılabilir. Bir el vantilatörü için en önemli özellik olan uzun pil ömrü, birinci ve ikinci kademede sessiz olması ve etkili serinletme performansıyla beğenimi kazanan bir model oldu. Burada üç yıldır kızımı kullandığım Robew'in el fanının da genel olarak bir miktar sesli çalışması denebilir. Yine fiyatı da uygun olmasıyla büyük çaplı bir pervanesiyle birlikte yine serinletme performansı da fiyatına göre başarılı. Ancak bir miktar sesli çalışması da negatif kısmı denebilir. Bu videoyu kazanan tabii ki burada elli T L'lik fiyatıyla ve serinletme performansıyla ve sınırsız şarj süresiyle el yelpazesi oldu. Şaka bir yana siz en çok hangisini beğendiniz? Bu tip ürünleri daha çok böyle metroda, otobüste veya toplu taşımada kullanan kişiler gördüm ben. Siz bu tip bir ürün kullanıyor musunuz veya nerelerde kullanıyorsunuz? Masada kullanılabilme avantajları da aslında artı noktaları. Tüm ürünlerin linkleri açıklamalar kısmında mevcut. Yine bu videoda büyük tip vantilatörleri, diğer bu videoda da masa tipi vantilatörleri detaylı bir şekilde kıyasladım. O videolarıma da mutlaka göz atın. Yeni videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.